Duyarlılık duygulanımla alakalıdır, duymakla alakalıdır. İşitmek değil, duymak. Yağmuru duymak, yağmurun sesini işitmek değil, yağmuru duymak, rüzgarı duymak, eşini duymak, çocuğunu duymak, kendini duymak. Bu, e, bu duyarlılıktır. Eğer birey duyarlılığını kaybettikçe bilişsel, bilişsel yeteneği artar. E, bilinç ile duygu ya da bilinçaltı birleşik kaplar teorisindeki gibi çalışır. Eğer bir birey duygularını bastırdıkça e, bilinç düzeyinde güçlenmeye başlar. Duygularını bastırdıkça bilinç düzeyinde güçlenmeye başlar. O yüzden mesela bir duyarsız bireyin en belirgin özelliği nedir diye soracak olmuş olsalar hemen ilk birinci madde olarak şunu söyleyebiliriz. Duyarsız bir bireyin en belirgin özelliği bilinç seviyesini, mantığını, özür dilerim mantığını değil, zihnini daha aktif kullanabilir. Zekidir yani. E, bilinç seviyesini daha kuvvetli kullanabilir. Çünkü duymak bireye aslında içsel yorumlar da katacağından dolayı, yakınlık ilişkileri de oluşturacağından dolayı zihinsel performansı aslında yavaşlatır gelişim evreleri içerisinde. Ancak eğer bir birey duyguyla beraber zihnini de geliştirirse yaşam içerisinde, işte o zaman birey mantıklı bir bireye dönüşmeye başlar. Hem duyarlılık hem de bilinç seviyesinde kendisini geliştirmeye başlar. Çocukluk evresinde duyarlılığını kaybetmiş bir kişi bilişsel olarak kuvvetlenmiş olsa da aslında bu kişi aynı zamanda neyi kaybetmiş oluyor bir taraftan da? Mantık ilişkisini kaybetmiş oluyor. Duymak ile bilinç, bilinçli olmak ile duymak birbiriyle ters çalışır. O yüzden birey duyarsızlaştığı sırada fark etmez, ben daha çok akıllımı kullanıyorum diye yorum yapmaya başladığında kendisini yanıltmış olur. Doğrusu nedir peki bunun? Hem duyuyor olmak hem de zihinsel faaliyetleri yerinde olmak. İşte o zaman hem eşini duyuyor, hissediyor, hem çocuğunu duyuyor, onun ihtiyaçlarını hissediyor, bir genişlik içerisinde onunla ilişki kurabiliyor, hem de bilinç düzeyinde ne yapması gerektiğini, nasıl bir ilişkiler içerisinde olduğunu fark edebiliyor ve yönetebiliyor. O halde birinci madde olarak ne diye söylemiştik? Duyarsızlaştıkça bireyin farkındalığı azalır.
Farkındalığıyla birlikte, yani duyarlılığıyla birlikte gelişiyorsa birey, evet şimdi mantıklısın diyebiliriz, mantıklı olduğunu kabul edebiliriz diyebiliriz. İkincisi, e, biraz önce söylediğim gibi duyarsızlaşmak, duygunun kaybolması anlamına geleceğinden dolayı, duygulanımın eksileceği anlamına geleceğinden dolayı mantıklılığın içerisinde kişi kendisini mantıklı söylüyor fakat duygusu yoksa ikinci en büyük fark da odur. Duygular eksilmişse kişi kendisini mantıklı olarak e, isimlendiremez. O duyarsızlığı bir yüceltme savunma mekanizması içerisinde farkında olmadan kendisini yaşadığı durumu yücelterek aslında e, mantıklı olduğunu zannediyor olabilir. Duygu aktif olması lazım ki kişi şunu söyleyebilsin. Evet, ben mantıklı yaşamayı daha çok seviyorum. Üçüncü fark, üçüncü fark da şu. Hem bilinçten bahsediyoruz, yani şu beyin ve zihnin, nöronların yorum yapıyor olmasından, çalışıyor olmasından bahsediyoruz. Bunun kaygısız olmasından bahsediyoruz. Hem de e, duygudan bahsediyoruz. İçimizde e, yükselen, alçalan, heyecanlandıran duygudan bahsediyoruz. Şimdi mantıklı bir bireyin en belirgin özelliği bilinci, bilinçaltının tesirinde kalmıyor olmasıdır. Bu ne demek? Bu şu demek. Hani biraz önce söyledik ya, alınganlığıyla kişi düşünmeye başladığında algısı değişmeye başlar. Alınganlığıyla, incinmişliğiyle birey, incinmişlik duygusu ile düşünmeye başladığında incinmişliği aktifse, yani bilinçaltı aktifse, yani duyguları aktifse bilinç düzeyi bilinçaltının tesirinde kalır. Yani eşi kendisine çay doldurdu ama ona çay doldurmadı. Şimdi duygular aktif oldu. Kim daha etkin şu anda? Kim, kim daha etken? Bilinçaltı etken. İncinmişlik ve alınganlığı içerisinde ne yapıyor? Bilinç düzeyi etkileniyor ve beni sevse bana da çay koyardı, beni düşünse bana da çay koyardı diye bilinçaltı ve bilinç seviyesi açısından bakıldığında bilinçaltı daha aktif olan, hassas olan bireyler mantıklı olduğunu söyleyemezler. Çünkü neden? Duyguları onu yanlış yorumlamaya doğru götürür. İncinmişlikleri onu doğru görmeyi engel olur. Hassaslığı onun gerçeklikten uzaklaştırır.
Dolayısıyla eğer bir birey ben mantıklı hareket etmeyi seviyorum, ben daha çok mantığım üzerine hareket etmeyi seviyorum diyorsa şu şart aranması gerekir o bireyde. Ee, acaba hassas mı? Alınganlığı çok fazla mı? İncinmişliği çok fazla ve tepkisel hareket ediyor mu? O zaman bilinçaltının tesiriyle hareket ediyor. Bilinç düzeyini kullanamıyor demektir. Mantıklı olduğunu söylemek o kadar basit, sıradan bir şey değildir. Dördüncü olarak da şunu söyleyebiliriz. Eğer bir birey mantıklı olduğunu söylüyorsa, mantıklı yaşayan bir birey, dolayısıyla hem duygulanımları hem de bilinç düzeyinde kendisini yönetebiliyorsa, böylesi bireylerin uyum yeteneği vardır. İlişkilerde bir uyum yeteneğine sahiptir. Ne demek ilişkilerde uyum yeteneğine sahiptir? Örneğin karşı taraftaki kişi hassas ve alıngandır. Kendisi de eğer alıngansa zaten çatışmalar çıkar. Ben sana ne dedim? Sen bana ne dedin? Ben sana bir şey demedim. Sen bana bir şey demedin. Ben sana bir şey demedim ki. Sen ne diyorsun? Ben de bilmiyorum. Sen ne diyorsun? Çatışıyorlar, çatışıyorlar. Ya niye kavga ediyorsun? Bana alı, bana alındı. O bana alındı. Yani ne, neye kavga ettiğini bile şaşırmış bir vaziyette iki alıngan, iki hassas bireyin çatışmasına dönüşüyor. Böylesi bir durumda eğer birey uyum yeteneğine sahipse, mantıklı bireylerin en belirgin özelliği nedir? Karşı taraftaki kişi alıngan, hassas. Hmm. Eşimin hassasiyetini fark ediyorum ve o hassas olan yanını uyarmamak üzere kendisiyle bir ilişki düzeni kurmaya çalışıyorum. Bu bir fedakarlık değil ama görüyorum ki eşimin şu konuda hassasiyeti var. Onu geliştirebilmesi için, onu geliştirebilmesi için ona fırsat vererek, o hassasiyetini onarması için kendisine fırsat vererek kendisiyle bir uyum süreci yaşayabiliyor olmak. Mantıklı bireyin en belirgin özelliği uyum süreci yaşayabiliyor olması. Şimdi buradan bir de pedagojik bir veri aktarmaya çalışayım. Çocuklar örneğin duyarsızlaşmaya başladığı sırada neyi kaybederler? Uyum yeteneğini kaybederler. Duyarsızlaşmaya başladığında. Nasıl uyum yeteneğini kaybederler? Ailecek akşam yemeğinde bir araya gelinir, oturulur mesela. Ben yemeyeceğim. Uyum yeteneğini kaybediyor. Şunu şöyle yapar mısın? Of ya, hep ben mi yapacağım? Uyum yeteneğini kaybediyor.
Ee, okulla uyum yeteneğini kaybediyor. Kardeşiyle uyum yeteneğini kaybediyor. Anneyle uyum yeteneğini kaybediyor. Neden dolayı kaybediyor? Duygulanım süreçleri zarara uğradığı için uyum yeteneğini kaybediyor. İşte o yüzden duygulanım süreçlerini kaybede kaybede ne olur? Duygulanımları kaybede kaybede ne olur? Duyarsızlaşmaya başlar. Duyarsızlaşmaya başlayınca kişi artık duyguları çok fazla aktif olmayınca zihinsel belki güçlü olabilir ancak bir şeyi kaybetti. İki ayaktan birisini kaybetti. Şimdi zıplaya zıplaya yürüyor, birey farkında bile değil, duygusu aktif değil. O yüzden eğer bir birey mantıklı olduğunu ve mantıklı yaşamayı sevdiğini söylüyorsa o bireyin çevresiyle olan uyum ilişkisine de bakmak gerekir. Eğer bir uyumsuzluk yaşıyorsa, tepkisellik içerisindeyse, çevreyle bir uyum yeteneğini kaybetmiş ise, bu da yakın çevresi tabii ki, iş çevresi de olabilir ama yakın çevresi, eşiyle, kayınvalidesiyle, kayınpederiyle, kaynıyla, efendim komşusuyla uyum yeteneğini kaybetmişse adam öfkeli. Yukarıdaki komşuya öfkeleniyor. Yukarıdaki komşu azıcık ses çıkartmış olsa duvarları yumrukluyor, sinirleniyor, eve bağırıp çağırmaya çalışıyor. Uyum yeteneğini kaybetmişse eğer bir birey, acaba bu kişi gerçekten mantıklı mı? Mantıklı mı hareket ediyor? Yoksa duyarsızlığını, ya komşuluk işte ses çıkartmayacaksın, ses çıkartıyor, bunun mantığı mı var vesairesi mi var diye kendini mantıklı zannediyor. Ama yukarıdaki adamın yani çocukları rahatsız, annesi rahatsız, kendisi rahatsız, karı koca kavga ediyorlar, çözemiyorlar problemini. Bana ne ya? Onların problemini bana mı? Ben mantıklı olmayı, ben mantığımla yaşarım arkadaş. Ne yaparsın sen mantığınla? Anlaşamıyorsan ayrıl. Mantıklı olduğu için. Neyi kaybetti bu kişi? Duyguyu kaybetti. Kendisini ne zannediyor? Mantıklı olduğunu zannediyor. Hani bekara e, boşanmak kolaydır diye bir söz var ya. Neyi düşünmüyor o? Duygu sürecini düşünmüyor. Ayrıl o zaman. Tamam olur ayrılayım. Peki ilişki, bağlanma, duygum, duygusal yatırımlarım ne olacak? Boş ver. En belirgin özelliklerinden bir tanesi de e, uyum süreci yaşayabiliyor mu, yaşayamıyor mu bir kişi mantıklıysa. Dördüncü olarak da gerçeği olduğu gibi kabul edebiliyor mu birey? Gerçeği olduğu gibi kabul edebiliyor olması bireyin mantıklı olduğunun aslında en belirgin özelliğidir. Eğer bir birey gerçeği olduğu gibi kabullenmekte zorluk çekiyorsa, Değiştirilemeyecek olan bir gerçeği e, mücadele içerisine giriyor ve değiştirmeye çalışıyorsa, bir ölüm var örneğin. Çılgınca bir e, kabullenememe içerisindeyse eğer, e, gerçeği olduğu gibi kabul edemiyorsa, şu anda eşinle anlaşamıyorsun. Sen mutlu değilsin. Eşinle uyumsuzluk yaşıyorsun. Çocuğun şu anda bir uyumsuzluk yaşıyor. Çocuğunda e, pedagojik problemler var. Bunları kabul etmiyor, görmüyor, her şey yolunda zannediyorsan, karın sana diyor ki, ben mutsuzum diye söylüyor. Sen de ona diyorsun ki, ya neyimiz eksik diye söylüyorsun. Gerçek şu, karın sana diyor ki, eşin sana diyor ki, ben mutsuzum diye söylüyor. Gerçeği fark ediyor musun? Neyimiz eksik ki? Gerçeği olduğu gibi kabullenemiyorsun. Gerçeği olduğu gibi kabullenemiyor olmak, göremiyor olmak, fark edemiyor olmak, bireyin duyarsızlığıyla, bireyin mantıksal ilişkisini sağlıklı yürütemiyor olmasıyla ve aslında kendisini de mantıklı zannederek yüceltme savunma mekanizmasının içerisine gizlemesiyle, kendi yüceltmesini yüzünden sıyırıp ortaya çıktığı sırada aslında duygusal zayıf yanının ortaya çıkacağından dolayı da bunu kabullenememesiyle ilişkilendirmek daha doğru olur.